İşletmelerde finans fonksiyonunun başlıca iki karar alanı finansman kararları ve yatırım kararlarıdır. Finansman kararları fonların nereden sağlanacağı, yatırım kararları ise bu fonların nasıl kullanacağı, bir başka deyişle hangi varlık grubuna ne ölçüde yatırım yapılacağı ile ilgilidir. Bu konuyla ilgili kullanılacak olan anahtar kavramlar şunlardır: Yatırım, yatırım kararları, fizibilite etütleri. Bu programı izledikten sonra yatırım nedir? Fizibilite etüdü nedir? Yatırım projelerini sıralama yöntemleri nelerdir? Sorularına yanıt verebileceksiniz.
Girişim finansmanında değinilmesi gereken konulardan biri yatırım kararları ve fizibilite etütleridir. Ama öncelikle gelin yatırım kavramının ne olduğuna bakalım. Yatırım kavramı en genel anlamda yatırım, gelecekte daha yüksek fayda beklentisiyle bugünden belirli miktarda kaynağın bir alana tahsis edilmesidir. Yatırım kavramının dört temel unsuru olduğu söylenebilir. Bunlar tüketim, maliyet, kazanç ve zaman. Sabit varlıklara yapılacak yatırım alternatiflerinin incelenmesi, değerlendirilmesi ve sıralanması süreci ise yatırım projesi analizi ya da sermaye bütçelemesi olarak adlandırılmaktadır. Yatırım projelerini hazırlama ve değerlendirme gerekliliği, mikro anlamda işletmelerin, makro anlamda ise ülkelerin yaşamlarında oynadığı kritik rolden kaynaklanır. Makroekonomik başarı, tek tek o ekonomide gerçekleştirilen yatırımların başarılarına bağlıdır. Bir yatırım projesi temel olarak şu aşamalardan oluşur. Proje yani yatırım fikri, bir yatırım projesinin ilk aşaması yatırım fikrinin doğuşudur. Ön fizibilite etüdü, zaman alıcı ve maliyetli ayrıntılı fizibilite yani yapılabilirlik araştırmalarına geçmeden önce yapılacak ön araştırmalar ile yapılması rasyonel olmayan yatırımların belirlenmesi amaçlanır. Fizibilite etüdü, yatırım projelerinin ayrıntılı olarak ve genellikle ekonomik, teknik ve finansal açıdan incelendiği ve yapılabilirliklerinin ortaya konduğu aşamadır. Fizibilite etüdünde ortaya konan veri ve bilgiler ışığında yapılacak değerlendirme ile yatırım projeleri sıralanır ve hangisi ya da hangilerinin kabul, hangisi ya da hangilerinin reddedileceğine karar verilir. Yatırım projesinin değerlendirilmesi ve yatırım kararı aşamasında özellikle fizibilite etüdü ile elde edilen bilgiler ışığında belirli yöntemleri kullanarak yatırım projelerinin ticari karlılıklarını ortaya koyarak projelerin uygulanıp uygulanmayacağına karar verir ve ticari açıdan projeleri sıralar. Projenin uygulanması aşamasında da yapılmasına karar verilen yatırım gerçekleştirilir.
Fiziksel tesisler kurulur, iş gücü temin edilir ve deneme üretimleri yapılır. Ön fizibilite sonrasında belirginleşen yatırım alternatiflerinin ekonomik, teknik ve finansal yönden ayrıntılı fizibilite etütlerinin hazırlanması, yatırım projesinin temel araştırma safhasını teşkil eder. Fizibilite etütü, kesin yatırım kararı alınmadan önce yapılması düşünülen yatırımla ilgili olarak ekonomik, teknik ve finansal araştırmaların yapılarak söz konusu yatırımın istenen karlılığı sağlayıp sağlamayacağını ortaya koyan çalışmalar bütünüdür. Ekonomik etütler başlıca dört alanda gerçekleştirilir. Bunlar: pazar araştırması, talep tahmini, kuruluş yeri seçimi ve kapasite belirlenmesi işlemleridir. Teknik etütlerde üretim metodunun seçimi, üretim miktarı, makine ve teçhizat, kullanılacak teknoloji, tesisin yerleşim planı, montaj işleri, yapı ve inşaat işleri, patent ve know-how gibi konulara ilişkin analizler yapılmaktadır. Teknik etütler yapıldıktan sonra projenin yapılabilirliği bir kez daha değerlendirilmelidir. Finansal etütlerin amacı başlangıçta yapılacak sabit sermaye yatırım tutarı ve işletme sermayesi ihtiyacından oluşan toplam yatırım tutarının belirlenmesi, birim üretim maliyetlerinin ve yatırımın karlılık düzeyinin öngörülmesidir. Finansal etütler içinde yatırımın yıllara göre dağılımı, iç ve dış finansman olanakları, tüm üretim giderleriyle borç, faiz ve ana para geri ödemeleri de hesaplanmaktadır. Sermaye bütçelemesinin amacı ortakların servetini en yükseğe çıkarmaktır. Sermaye bütçelemesi işlemleri bu doğrultuda en uygun projelerin seçilmesi için şu iki soruya cevap arar. Aynı işlevi yerine getirecek yatırımlardan hangisi seçilmelidir? Aynı işlevi görmeyen yatırım projelerinden hangisi ya da hangileri gerçekleştirilmelidir? Bu kapsamda fizibilite etütleri ışığında en uygun yatırım projesi ya da projeleri seçilmelidir. Yatırım projelerinin sıralanabilmesi için çoğunluğu fizibilite etütleri ile ortaya konulmuş olan bazı noktalarda sağlıklı bilgilere ihtiyaç vardır. Finans yöneticisi yatırım önerilerini değerlendirirken şu konularda bilgilere ulaşmış ve gerekli öngörüleri yapmış olmalıdır. Yatırımın tutarı, yatırımın sağlayacağı net nakit girişleri, yatırımın ekonomik ömrü, yatırımın ekonomik ömrü sonundaki hurda değeri, yatırımdan beklenen verim yani getiri oranı.
Belirlilik koşulları altında, yani bütün yatırım projelerinin risksiz veya aynı risk derecesine sahip olduğu varsayımı altında yatırım önerileri sıralanırken ve seçim yapılırken kullanılan yöntemler statik yöntemler ve dinamik yöntemler olarak iki temel grupta incelenir. Statik ve dinamik yöntemler arasındaki temel fark şudur. Statik yöntemler paranın zaman değerini dikkate almazken dinamik yöntemler paranın zaman değerini dikkate alırlar. Yatırım projelerini sıralama yöntemlerinden paranın zaman değerini dikkate almayan statik yöntemlerin başlıcaları şunlardır. Karlılık oranı yöntemi, yatırımın sağladığı gelirlerle neden olduğu giderleri basitçe karşılaştırmak amacıyla kullanılan bu yöntemde amaca göre muhasebe karları ya da nakit girişleri, ayrıca belirli bir yılın geliri ya da ortalama gelir kullanılmaktadır. Geri ödeme süresi yöntemi, Geri ödeme süresi yapılan yatırımın o yatırımdan elde edilen net nakit girişleri ile ne kadar sürede geri ödeneceğini gösteren süredir. Geri ödeme süresi yönteminin en önemli sakıncası paranın zaman değerini göz önüne almamasıdır. Yatırım projelerini sıralama yöntemlerinden paranın zaman değerini dikkate alan dinamik yöntemlerin başlıcaları ise şunlardır. İskonto edilmiş geri ödeme süresi yöntemi. Geri ödeme süresinin en önemli sakıncası olan paranın zaman değerini göz önüne almaması sakıncasının ortadan kaldırılması amacıyla projeden sağlanması beklenen nakit girişleri, projeden beklenen getiri oranı ile iskonto edilerek paranın zaman değeri dikkate alınmış ve yöntem dinamik bir hale getirilmiş olur. Net bugünkü değer yöntemi. Bir yatırım projesinin net bugünkü değeri, o projenin ekonomik ömrü boyunca sağlaması beklenen nakit girişlerinin belirli bir iskonto oranı üzerinden hesaplanmış bugünkü değerleri toplamı ile o projenin aynı iskonto oranı üzerinden hesaplanmış nakit çıkışlarının bugünkü değerleri toplamı arasındaki fark olarak tanımlanır. Karlılık endeksi yani fayda maliyet oranı yöntemi. Karlılık endeksi yöntemi nakit girişlerinden nakit çıkışlarını çıkarmak yerine nakit girişlerini nakit çıkışlarına oranlar. Bu şekilde bulunan orana projenin karlılık endeksi ya da fayda maliyet oranı denir. İç verim oranı yöntemi. İç verim oranı yatırımın nakit girişleri ile nakit çıkışlarının bugünkü değerlerini birbirine eşitleyen iskonto oranıdır.
Yatırım, gelecekte daha yüksek fayda beklentisiyle bugünden belirli miktarda kaynağın bir alana tahsis edilmesidir. Yatırım kavramının dört temel unsuru vardır. Tüketim, maliyet, kazanç ve zaman.
Fizibilite etüdü, kesin yatırım kararı alınmadan önce yapılması düşünülen yatırımla ilgili olarak ekonomik, teknik, finansal araştırmaların yapılarak söz konusu yatırımın istenen karlılığı sağlayıp sağlamayacağını ortaya koyan çalışmalar bütünüdür. Finans yöneticisi yatırım önerilerini değerlendirirken yatırımın tutarı, yatırımın sağlayacağı net nakit girişleri, yatırımın ekonomik ömrü, yatırımın ekonomik ömrü sonundaki hurda değeri, yatırımdan beklenen verim yani getiri oranı bilgilerine ulaşmış ve gerekli öngörüleri yapmış olmalıdır. Bu programda yatırım nedir? Fizibilite etüdü nedir? Yatırım projelerini sıralama yöntemleri nelerdir? Sorularına yanıt arandı. Konuyla ilgili daha detaylı bilgilere Girişim Finansmanı ders kitabının dördüncü ünitesinden ulaşabilirsiniz.